Nikon on dört yirmi dört zoom'u bayağı bir sık çalışıyor. Büyük ihtimalle bir darbe almamış, sadece kullanılmadığı için uzun süre böyle bir sıkıntı var. Bakalım neden yapıyor.
Yok, hayırlı işler.
Sağ ol abi, sana da açalım. Büyük ihtimalle şu kasayı daha önce düzelecekti. Gördün mü? Yumuşacık. Peki neden yapıyor bunu? Buranın yağlarının eskimesinden dolayı. Bak buradaki yağ bakımsız kalmış, o yüzden zoom halkasını tutuyor. Burayı şimdi temizleyeceğiz. Ve burayı da temizleyeceğiz. Sorun giderilecek. Bu arızadan dolayı komple de sökebilirdi. Kendi bir ayağı kısmı var, kenarları da yapabilirdi. Ama biraz kullanılmayan biraz, yani kullanılmadı. Uzun süre yapmış biraz. O yüzden dikkat edilmesi gereken şey, şunun arasında bir tane toz kalsa, pulların arasında bir toz kalsa hafif yamuk olacağı için fotoğrafta da e, kenarlarda bir fluluk olacaktır. O yüzden söküldüğü zaman mutlaka kontrol edilmeli. Lens toparladık. Şimdi netlik ayarı, diyafram ayarı, bunların kontrolünü yapacağız. Görüşürüz.